Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. TYT Coğrafya deneme serilerine devam ediyoruz. Bugün 3. denemeyi beraber yapacağız. Evet, her zaman hatırlattığım gibi bir de hatırlatıyorum. Tayfur Hocam Instagram hesabında bunların görsellerini önce atıyorum sabahları. Bu sıra içerisinde buraya girip soruları çözebilirsiniz. Daha sonra bunun videolu çözümünü de daha sonra yayınlıyorum burada YouTube kanalımda. Dolayısıyla önce Instagram hesabından soruları görebilirsiniz. Fakat hocam ben burada başlıyorum. Tamam. Ekranı dondur. Soruyu kendin çöz. Daha sonra benim anlatımı oradan takip et. Hadi bakalım başlıyoruz. Birinci soru ne diyor? Birinci soru diyor ki buna göre bu ifadelerden hangileri mutlak konum ile ilgilidir? Mutlak konumu hatırlayalım. Diğer ismiyle matematik konum. Bir yerin konumlandırılmasını paralel ve meridyenlerle ekvatora göre, Greenwich'e göre tanımlayabildiğimiz özelliklere bizler, konumlandırmalara bizler mutlak konum ya da matematik konum adını veriyoruz. Peki sorunun köküne bakalım. Aşağıda Türkiye'nin coğrafi konumundan kaynaklanan bazı durumlar ifade edilmiştir. 1. Şurada hemen alalım kalemimizi. Evet. Ortalama yükseltisi batıdan doğuya doğru artar. Ne? Ortalama yükselti. Yükseltinin enlem ve boylamla bir alakası var mı? Hayır arkadaşlar. Dağlık olabilir, düzlük olabilir, ekvatora yakın olabilir, kutuplara yakın olabilir. Yükseltinin bununla bir alakası yok. Akdeniz'e komşu olan bir ülkedir. Akdeniz'e komşu olmanın enlemle, boylamla da bir alakası yok. Burası bir su kütlesi. Bazı ülkeler yakın olur, bazıları uzak olabilir. Kışın cephesel yağışlar görülür. Lütfen burasını not alın. Bunlar en çok sınavda gelen ifadelerin başında bu geliyor. Evet, 3 tane yağış çeşidimiz var. Cephesel yağışlar, konveksiyonel yağışlar ve de yamaç yağışları. Bu 3 yağıştan sadece cephesel, diğer adıyla frontal yağışların enlem ve boylamlarla, daha doğrusu enlemle ilişkisi var. Hocam ne ilişkisi var? Cephesel yağışlar dünyada sadece orta kuşak ülkelerinde görülür. Hocam orta kuşak neresi enlem bakımından? Evet, ekvator dönenceler ile kutup daireleri arasında kalan, yani 23-27'ler ile 66-33'ler arasında kalan bölge orta kuşaktır ve sıcak hava ve soğuk havanın karşılaştığı yerler orta kuşak ülkeleridir. Yani biz eğer bir ülkede cephesel yağış görülüyor diyorsak bu ülkenin orta kuşakta yer aldığını anlamamız gerekiyor.
Zengin ve çeşitli tarihi eserler, evet tarihi eserlerin enlem ve boylamla bir alakası yok arkadaşlar. Ve son madde mevsimler belirgin olarak yaşanır. Evet, bu da matematik konum. Neden hocam? Ekvator ve çevresi hep sıcaktır. Adı değişse de hep yaz yaşanır. Kutup ve çevresi hep soğuktur. Adı değişse de hep kış mevsimi yaşanır. Sadece ama sadece orta kuşak ülkelerinde yazın hava ısınır, kışın hava soğur. Dolayısıyla mevsimler arasındaki sıcaklık farkını hissetmek istiyorsak orta kuşakta bulunmak zorundayız. Dolayısıyla bu sorumuzun cevabını arkadaşlar 3 ve 5 oluşturuyor. Cevabımız bol. Evet, geldik bir diğer sorumuza değerli arkadaşlar. Burada da yine bir eşleştirme sorusu sormuşlar. Aşağıda verilen kavramlardan hangisinin tanımı yukarıda verilmemiştir? Hadi beraber eşleştirelim. Yeryüzü şekillerin oluşumlarını araştırır. Evet, yer şekilleri oluşumunu ne araştırıyor? Geliyoruz. Bunun adı jeomorfoloji. Yer şekli bilimi. Jeo yer demek. Jeolojideki jeo ile buradaki jeo aynı. Jeoloji yer bilimi demek. Jeomorfoloji yer şekli bilimi. Orada morfo şekil anlamına geliyor. Yer şekli bilimi. Hatta size bir örnek vereyim. Geometrideki geo da aynı kökten geliyor. Jeo ile geo aynı kökten geliyor. Neydi geometri? Evet, yer ölçüm bilimi. Demek ki jeo, geo arkadaşlar bunlar yer anlamına geliyor. Jeomorfoloji yer şekli bilimi. Yeryüzündeki iklim tipleri incelenmektedir. Evet, iklim. Klimaya bir dokunuyorum, iklimim kış oluyor. Klimaya bir dokunuyorum, iklimim yaz oluyor. Klima bizim bulunduğumuz yerin iklimini değiştiriyor. O zaman klimatoloji ne? Loji zaten biliyorsunuz bilim dalı anlamına gelir. İklim bilimini oluşturuyor. İnsan hariç yeryüzündeki diğer canlıların coğrafi dağılışını ve bunu etkileyen fiziki şartları inceler. Canlı diyor ya, canlı, canlı. Biyoloji dersinde ne görüyoruz? Canlıları görüyoruz. Biyoloji bize canlıları anlatıyor. Biyocoğrafya canlıların dağılışını inceleyen coğrafyanın alt bilim dalıdır. Denizler, göller, akarsular, yeraltı suları, suları bulmamız lazım. Nedir hocam su? Geliyorum. Hidro. Hidroelektrik santralleri var. HES. Burada biz elektrik üretiyoruz. Akarsuların gücünden, o su gücünden elektrik üretiyoruz. H2O su demek. Hidro su anlamına geliyor. Hidrocoğrafya sular coğrafyası anlamına geliyor. Peki dolayısıyla burada doğru şıkkımız ne olmalı arkadaşlar? Evet, burada matematik coğrafyanın bir tanımı yapılmamış. Geçtik.
Gelelim üçüncü sorumuza. Buna göre aşağıdaki ölçeklerden hangisiyle çizilecek bir haritanın ayrıntıları gösterme gücü diğerlerinden daha fazla olur diyor. Daha ayrıntılı, daha net. Caddeler, sokaklar. Peki ön bilgi okuyalım. Harita üzerindeki iki nokta arasındaki uzunluğun bu iki nokta arasındaki gerçek uzunluğa oranına ölçek denir. Haritaların ölçeği ile ayrıntıyı gösterme durumu arasında bir orantı vardır. Doğru bir orantı vardır. Yani ölçek büyüdükçe ayrıntı artar. Peki hangisi büyük ölçekli arkadaşlar? Yani ya Adana olmak durumunda ya da Edirne olmak durumunda. Burada bir uç noktayı sormuş bize. Evet arkadaşlar, ölçeğin paydasındaki rakam büyüdükçe ölçek küçülür. En küçük ölçek Edirne şıkkı. En büyük ölçek paydasının en küçük olduğu Adana şıkkı olmuş oluyor. Unutmuyoruz. Payda büyüdükçe bölüm küçülür. Daha küçük ölçekli harita olur ve ayrıntı azalır. Paydadaki rakam küçük olursa sonuç daha büyük çıkar, büyük ölçekli olur ve ayrıntı daha fazla olmuş olur. Bu tip sorularda buna dikkat edeceğiz. Evet, başka bir sorumuz var. Güzel bir soru. Bu durumun yaşanmasının nedeni hangisidir? Bir durumdan bahsedecek şimdi bize. Bu durum neden yaşanmış? Hangi özellikten kaynaklanmış? Bunu bulmamız istiyor soru bizden. Hadi görelim. Rusya'nın St. Petersburg şehrinde kışları gündüz süresi çok kısa olmasına rağmen yaz aylarında en uzun gündüzler yaşanır. Evet, 21 Haziran kuzeydeki en uzun gündüzün yaşandığı tarih, bunu biliyorsunuz. Bu dönem içerisinde 2 hafta boyunca güneş neredeyse hiç batmaz. Bu duruma beyaz geceler denir. Arkadaşlar daha önce derslerimde anlattığım bir özellik vardı. Burada bir daha hatırlatayım. Eğer bir durum, bir olay ekvatordan kutuplara doğru enleme bağlı bir değişiklik gösteriyorsa arkadaşlar, bunun sebebi dünyanın şekli, enlemle ilişkilidir. Eğer bir durum gün içerisinde sabah, öğlen, akşam, gece farklılık gösteriyorsa bu dünyanın günlük hareketinin bir sonucudur. Eğer bir özellik yıl içerisinde mevsimlere bağlı, aylara bağlı bir değişiklik gösteriyorsa bu da eksen eğikliği yıllık hareket olmuş oluyor. Bunları buradan yakalamanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın sorumuzun önceliğinde kışları diyor. Yaz ayları diyor. Yani bu özelliğimiz kışlara bağlı, mevsimlere bağlı değişiklik gösteren bir durum. Hadi şıklara bakalım. Yer çekiminin ekvatordan kutuplara, evet neydi ekvatordan kutuplara doğru değişiyorsa? Dünyanın şekli arkadaşlar. Dünyanın güneş çevresinde izlediği yörüngenin elips biçimde olması. Burada dünyanın yörüngesini anlatmış. Dünyanın yörüngesi mevsimlerin sürelerine etki eder ama mevsimlere etki etmez.
Dünyanın çizgisel hızının kutuplardan ekvatora, yine kutuplar, yine ekvator, ekvatordan kutuplara, kutuplardan ekvatora dünyanın şekli. Dünya ekseninin yörünge düzlemine eğik olması arkadaşlar. Evet, eğer bir olay yıl içerisinde değişiklik gösteriyorsa bunun sebebi ekseninin yörünge düzlemine eğik olmasından kaynaklanıyordur. Yani eksen eğikliği yıllık hareketten kaynaklanıyordur. Güneşten düşme açısı kutuplardan ekvatora, bakın kutuplardan ekvatora. Yani aslında soruların pratik yollarını, yönlerini bilirseniz sorular aslında çok kolay, çok kolay. Yeter ki sizler neyin neyle ilişkili olduğunu öğrenmiş olun arkadaşlar. Peki geldik bugünün son sorusuna. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de nüfus yoğunluğunun bölgeler arasında büyük farklılık göstermesi nedenlerden biri değildir? Şehirler, bölgeler, kasabalar arasında nüfus yoğunluğu farklı mı? Evet, her yer aynı nüfus yoğunluğuna sahip değil. Peki nüfus yoğunluğu üzerinde neler etkili ya da neler etkili değil, bize etkili olmayanı sormuş bu sorumuzda. Yeraltı kaynakları, tabii ki bir yerde petrol varsa, bir yerde doğalgaz varsa, bir yerde bir maden varsa bu yeraltı kaynaklarını çıkartmak için insana ihtiyaç var. Dolayısıyla buralarda bir nüfuslanma, bir yoğunlaşma olacak. Mesela Manisa, Soma'da ya da Güneydoğu'da Batman ilimizde olduğu gibi. Fay hatlarının etkisi, ilk bakışta fay hatları diyorsunuz ki deprem olur hocam. Evet. Deprem tehlikeleri insanı ölür. Buralarda insan acaba yerleşmeyebilir mi gibi kafanızda bir soru oluşabilir. En son buraya geri döneceğim. İklim ve yer şekillerinin etkisi. Tabii ki ılıman iklimler, tabii ki düz ovalar daha fazla yerleşme sahne olacaktır. Köyden kente göç, köylerimiz boşalıyor. Şehirlerimiz her geçen gün daha yoğun bir nüfusa sahip oluyor. Endüstri kuruluşlarının dağılışı, fabrikalar, işte geçen denemede de vardı mesela Kocaeli sorusu. Kocaeli, İstanbul, Bursa, İzmir, değil mi? Buralarda fabrikalar var. Fabrikaların olduğu yerler mutlaka diğer yerlere göre daha fazla insana duyulduğu, ihtiyaç duyulduğu için buralar nüfuslanmaya daha fazla sahne oluyor. Peki cevabımız ne burada? Evet, buradaki cevabımız tabii ki arkadaşlar fay hatları. Şimdi fay hatları ilk başta baktığınız zaman ya işte insan ölüyor, deprem oluyor falan gibi düşünüyoruz ama düşünelim, ülkemizde en çok deprem olabilme ihtimalinin, riskin olduğu yerler İstanbul.
Kocaeli Gölcük depremi, İzmir, Ankara, buralar şu an düşündüğümüz zaman seyrek nüfuslu yerler mi arkadaşlar? Hayır, evet insanlar tehlikeli olmalarına rağmen yine de ekonomik ağırlıklı ekonomik şartlardan dolayı, yer şekillerinden dolayı, iklim şartlarından dolayı, turizminden dolayı tehlikeli olmalarına rağmen yine de fay hatlarının bulundukları yerlere yerleşim yeri kurmak zorunda kalıyorlar. Evet, bugünkü 5 tane TYT denememizin sorularını böyle cevaplamış olduk. Bir diğer dersimizde tekrardan yeni sorularla karşı karşıya olacağız. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın, görüşmek üzere.